Herkese merhaba. Yine ben. <laughs> Falan. Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Uf, çok heyecanlıyım şu anda. İlk defa öyle bir şey yapacağım galiba. Şimdi biraz böyle oyalanacağım. Hem toplanalım hem de ee, biraz ben de heyecanımı bastırayım <laughs> diye. Güzel bir şey düşündüm. Bakalım. Aa, ilk defa ben de böyle bir şey yapacağım. Bunu zaten şu anda on beş bin defa söyledim şu, <laughs> şu saniyeye kadar. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Ee, o yüzden sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü aslında hep beraber yapacağımız bir hareket olacak bu. Umarım birçok insana da yardımcı olur. O yüzden zaten biraz da bekliyorum ki hep beraber tam toplanalım buraya. Dün bununla ilgili aslında böyle ufak bir anket tarzı bir şey yazdım. Anket de değil de hani çok küçücük bir ipucu verdim. Ee, çok güzel cevaplar da oldu. Çok güzel şeyler yazanlar da oldu. Gerçekten çok çirkin, e, mide bulandırıcı şeyler <laughs> yazanlar da oldu. Onları da zaten bir ara paylaşmak istiyorum sizinle. Düşüncelerinizi vesaire. Ama çok da merak edenler olmuş. O yüzden düşündüm ki hani bunu böyle bir normal bir story çekmektense en azından hem canlı yayın açıp hem burada sizinle de muhabbet ederek öyle açıklamak daha tatlı olur. Daha çok ne istediğimi, tam olarak ne yapmak istediğimi daha net anlatabilirim diye düşündüm. Bakalım.
Okey, başlıyorum ben. Şimdi ee, çok fazla insan, daha doğrusu yani evet öyle söyleyeyim, çok fazla insan aslında e, böyle hem onların kendi emeğiyle yaptıkları şeyler için hem bir saniye bir, hı, geri geldim. Tekrar baştan alıyorum. Ee, çok fazla insandan şunu aslında duyuyordum. İşte size ee, şöyle bir ürün tasarladık, böyle şey, böyle bir iş yapıyoruz vesaire, size hediye göndermek istiyoruz falan, bu tarz şeylerden. Ee, şu anda Derya yukarıdan yazdığı için çok tam olarak aslında size şey yapamıyorum. Kusura bakmayın çünkü susmuyor. Ee, demek istediğim şu, toparlıyorum. Çok fazla insan aslında bana kendi ürünleriyle ilgili hediye göndermek istiyor. Kendi çıkardıkları marka ile ilgili, e, özellikle kadınlar kendi emekleriyle yaptığı şeylerle ilgili benden onların tanıtımını yapmamla ilgili destek istiyordu. E, siz de görüyorsunuz ki ben de şey yapmıyorum. E, hani reklam yapmayan bir insan değilim. Hani profilimde reklam da yapıyorum. Yeri geldiğinde, yeri geldiğinde gerçekten destek de olmaya çalışıyorum. Fakat bununla ilgili e, daha farklı bir şey ne yapabilirim diye düşündüm ve sonucunda şuna karar verdim. E, düşündüm ki ben nasıl desem, nasıl tam olarak anlatabilirim size? Aslında burada yapmayı, yapmak istediğim şey bütün emekçi kadınlara destek olmak, onların sesi olmak, onların aslında ne kadar yaratıcı, ne kadar güçlü, ne kadar aslında e, bir şeyler yapmak için uğraştığını göstermek istiyorum. Tam anlamıyla kadınlara destek olmak için bunu yapmaya karar verdim. Ee, istediğim şey aslında şu, tam olarak nasıl yapabiliriz dersek, nasıl olacak bu diye sorarsanız şu şekilde olacak. Ee, güç senin elinde hashtag ile kendi ürünlerinin olduğu sayfalardan, kendi satış yaptıkları, kendi markalarının olduğu sayfalardan post ya da story paylaşıp bu hashtag altın, bu hashtag'i etiketleyecekler. Ve ben de haftanın bir günü bu hashtaglerin, yani bu paylaşımların arasından seçtiğim, gerçekten düşük takipçili, gerçekten bir şeyler yapmaya çalışan, kendi emeğiyle bir yerlere gelmeye çalışan kadınların haftada bir gün bu seçtiğim hesapların tanıtımını yapacağım. Bununla ilgili kesinlikle hani dediğim gibi bu benim normalde yaptığım reklam çalışmaları gibi olmayacak. Tamamen destek amaçlı ve gerçekten kadınların aslında ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar kendi hayatlarını kazandırmak, kazanmak için uğraştığını, ne kadar yaratıcı olduğunu vurgulamak adına yapmak istediğim bir şey bu.
Umarım gerçekten onlara hani bu şekilde yardımcı olabilirim. Çünkü çok fazla gerçekten mail de alıyorum. Ee, Instagram'dan da çok fazla mesaj alıyorum. Gerçekten bir şeyler uğruna çırpınan, bir şeyler için uğraşan o kadar güçlü kadın var ki ve bunların hiçbirini aslında görmüyoruz ya da görüyoruz, hop geçiyoruz. Dolayısıyla ben biraz onlara sesli olmak için bunu yapmaya karar verdim. Umarım güzel yerlere ulaşır. Dediğim gibi haftanın bir günü bu seçilen hesapların tanıtımını kendi hesabımdan yapacağım. Tek yapmanız gereken sadece güç seninle hashtagini yazıp oradan paylaşmak olacak. Bakalım, umarım herkese gerçekten hani bütün kadınlara daha doğrusu ee, bir desteğim olur. Onların gerçekten aslında kadınların daha doğrusu ne kadar güçlü olduğunu vurgulayabiliriz. Çünkü dediğim gibi dün ben bununla ilgili işte size ufak bir ipucu veriyorum. İşte acaba neyin peşinde Damla yine diye yazarken sizden de neler geleceğini çok merak ettim. Fakat aslında o kadar bir yandan abuk subuk mesajlar ve bir yandan da aslında o kadar hani tam olarak ne yapmak istediğimi, tam olarak kadınlarla ilgili bir şeyler yapacağımı veya bununla ilgili bana fikir veren insanlar oldu ki. Dolayısıyla okey dedim, galiba tamam, doğru bir yere bastım, doğru bir noktaya bastım. Umarım gerçekten ee, bütün kadınlara çok güzel bir, hani nasıl desem, bütün kadınların yolunu aydınlatmaya yardımcı olur bu. Çünkü çok fazla uğraş veren insanlar, çok fazla kendi başına ayaklarının üstünde durmaya çalışan kadınlar. Dolayısıyla ben de onlarla ilgili bir şey yapmak istedim. Çünkü bu zamana kadar etrafımda da çok fazla şahit oldum. Hani yeri geldi kendi annemde, yeri geldi çok yakınlarımda. Yani bütün etrafımdaki kadınlarda buna şahit oldum ve biz nasıl desem hep böyle aslında kadınları kadınların ne kadar aslında güçlü olup bir şey kafaya koyduklarını, ne kadar da aslında arkasında durarak yapıp dimdik ayakta olduklarını göstermek istedim. Yani bunun için aslında bunu da yapmak istedim. Umarım bütün kadınlara yardımcı olmuş olurum. Çok utandım şu anda. <laughs> Dediğim gibi ben de ilk defa böyle bir şey başlatacağım için hani çok heyecanlıyım. Dolayısıyla hep beraber göreceğiz. Bakalım, umarım güzel şeyler olur. Umarım gerçekten elimden geldiğince destek olabilirim. Bütün emekçi kadınlara, bütün gerçekten yaratıcı kadınlara, bütün herkese destek olma amacım bu kadar.
Hı. Şimdi yorumları biraz kapattım. Çünkü galiba yayınla ilgili de bir sıkıntı oluyormuş. Belki buradan böyle yapınca bir tık daha rahatlar. Bakmayın, ben de böyle canlı yayın vesaire yapıyorum ama gerçekten yani benim için çok zor bir şey aslında. Bu neden zor? Çünkü ee, evet Instagram'da aktif oluyorum. Ee, yaşım genç vesaire. Aslında tamamen teknolojiye daha da alışkın olmam lazım ama teknolojiyle gerçekten aram iyi olmadığı için bu kadar da nadir canlı yayın yapıyorum. Dolayısıyla kusura bakmayın ama en azından şu anda e, istediğim gibi hani size gerçekten kendi duygularımla da kendi cümlelerimle rahat bir şekilde bu yapmak istediğim şeyi ifade edebildiğimi düşünüyorum. E, unutmayın, güç seninle hashtag ile bu projelerinizi, yaptığınız tasarımları, her şeyi paylaştığınızda haftanın bir günü en azından ben elimden geldiğince bütün kadınlara destek olacağım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.